Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor. Fark Yaratanlar başlıyor.
Sevgili seyirciler, yeni bir Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz. İstanbul'dan merhaba. Özellikle İstanbul'dan merhaba diyorum. on dört milyon ya da on beş milyon insanın yaşadığı bir şehirdeyiz. Şu anda ben size bu programı Emirgan'da, Sabancı Müzesi'nde The Seed Salonu'ndan sunuyorum. Bilmiyorum bu on dört milyon insanın kaçı buraya geldi. En son yapılan bir araştırmada İstanbul'da yaşayanların yüzde beşinin denizi görmediğini okumuştum ve dehşete düşmüştüm. İstanbul çok büyük. Kimi ülkelerden bile büyük, şehirleri bırakın. İşte böylesine büyük bir şehre geldiğiniz zaman, kuşkusuz göç ettiğiniz zaman, hele yıllarca yaşayıp denizi bile görmediğiniz bir şehirde yaşadığınız zaman doğal olarak uyum sorunu çekiyorsunuz. İşte bugün Fark Yaratanlar'da bu uyum sorununu çözmeye çalışan bir ismi konuk edeceğiz. Şahhanım Kanat. Sıradan bir isim gibi gelebilir ama kendisi Başak Kültür ve Sanat Vakfı'nın kurucusu. Bu vakıf İstanbul'a gelen, farklılık yaşayan pek çok isme destek olmaya çalışıyor. Onları bu şehrin, bu ülkenin gerçekleriyle barıştırıyor diyebiliriz. Şahhanım Kanat'ın yaptıkları anlatmakla bitecek gibi değil ama buyurun anlatmaya başlayalım. Türk sinemasının altın çağlarını yaşadığı dönem İstanbul'un da taşının toprağının altın olduğu bir dönemdi. Yeşilçam kamerasını Anadolu'ya döndürüyor ve Anadolu'dakiler hayallerini sırtlarına yükleyip iniyorlardı Haydarpaşa'ya.
Taksim! Beklemeden Taksim'e! Taksim! Taksim!
Üçüncü mü?
Oha!
Deli misin sen? En lüküsünden ver.
Biz senin bildiğin adamlardan değiliz lan! Birinci ver, birinci! <laughs>
Zeki Alasya, Metin Akpınar, Kemal Sunal ve Halit Akçatepe'nin oynadığı Köyden İndim Şehre filmi hem ismiyle hem de konusuyla o yılları çok iyi anlatıyordu. Dört usta oyuncunun performanslarıyla unutulmazlar arasına giren filmden sonra Türkiye'de pek çok şey değişmişti. Ancak büyük şehirlerin göç olgusu geçen yıllar içinde hiç değişmedi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin dokuz sonu verilerine göre Türkiye'de her yıl ortalama iki milyon iki yüz elli bin kişi şu veya bu sebeple yer değiştiriyor. Bu değişimden en çok etkilenen şehir de hiç kuşkusuz İstanbul oluyor. Nüfusu Türkiye'nin dörtte birine denk gelen İstanbul her geçen gün giderek genişliyor. Araştırmalara göre her yıl Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden dört yüz bine yakın insanımız umutlarıyla, hayalleriyle İstanbul'un yolunu tutuyor. Bu göç dalgasındansa en çok çocuklar etkileniyor. Yaşadıkları ortamları, mahallelerindeki arkadaşlıklarını, oyuncaklarını bırakarak göç eden çocuklar bu travmayı kolay kolay atlatamıyorlar. Daha neden göç ettiklerini anlayamadan şehrin kalabalığının içinde kaybolup gidiyorlar. Şahhanım Kanat bir ev hanımı ama her şeyden önce bir anne. bin dokuz yüz doksan dört yılında kızını İstanbul'da yaşadığı bir terör saldırısında kaybettiğinde hayata bağlanabilmek için kendine tek bir hedef koydu. İlk amacı göç yoluyla büyük şehre gelen, iyi eğitim alamadığı için yanlış yollara sapan çocukları korumak ve onları hayata kazandırmaktı. Bu nedenle kızı Başak Helin'in anısına arkadaşlarıyla Başak Kültür ve Sanat Vakfı'nı kurdu.
Helin Başak'ı bir e, otobüs taraması sonucu kaybetmiştik. E, kendisi sanatçı veyahut da sanata e, aşık biriydi. E, Helin'in hayallerini nasıl hayata geçireceğiz? O yaşadığımız o acının üstesinden nasıl e, gelebiliriz noktasında bir grup kadın arkadaşla bir araya gelerek fikirler ürettik. Neler yapabiliriz? Yaşamını bir şekilde sürdürmeye çalışan e, çocuk ve gençleri gördük sokakta. E, bu çocuk ve gençler de e, bir şekilde belki hayalini kaybettik ama bu çocuk ve gençler de sokakta e, çok ağır koşullarda çalışıyorlardı. E, ne neler yapabiliriz noktasında her şeyden önce çocuk ve genç geleceğimiz diyoruz. Geleceğimize el uzatmak noktasında e, arayış içine girdik.
Bu çalışmaları yaparken de e, sadece biz bunu istiyoruz noktasına değil de bu alanda e, çalışma yürüten, bu alanda e, çeşitli akademik veya çeşitli e, uzman arkadaşlarımızla e, özellikle İstanbul'un Anadolu yakasında e, yoksul ve dar gelirli semtlerde yüz seksen beş çocuk ve genç, seksen beş aileyle birebir görüşmeler yaptık. E, gittiğimiz mahalleler genellikle gecekondu, varoşlar dediğimiz kesim, göçle gelen yoksul insanların yaşadığı bölgelerdi. Biz burada çocuklara şunu sorduk. E, gittiğimiz evlerde gerek e, çalıştıkları atölyede veya sokakta çalıştığı e, mendil satıyorlardı, e, ayakkabı boyacılığı yapıyorlardı, su satıyorlardı. Bu çocuklara sorduk. Bütün yaşadıkları tüm olumsuzluklara rağmen e, sanatta e, olan ilgileri, olan özlemleri dikkatimizi çekti. E, ve bu noktada sanatın e, değiştirici, dönüştürücü ve aynı zamanda Helin'in de, Helin Başak'ın da hayallerinin e, bir şekilde e, hayat bulması noktasında biz Başak Sanat Vakfı'nı kurduk.
Başak Kültür ve Sanat Vakfı kurulalı tam yedi sene oldu. Vakıf olarak ilk hedefleri göç yoluyla İstanbul'a gelmiş çocuklara sanat eğitimi vererek şehre adaptasyonlarını sağlamaktı. Bugün vakıf bünyesinde birçok kurs ve eğitim veriliyor. Resim kursundan dramaya, oyunlardan müzik eğitimine kadar birçok alanda çocuklara hem sanat hem de hayat öğretiliyor.
Öğretmenimiz bize bir masal anlattı. Onun kralın mutlu olması için on bir resim çizdik. Ağaç çizdik, güneş çizdik, ev çizdik.
Burada taşlarla resim yaptım. Boyalarla res kra kralı, kralın mutlu olmasını yaptık. Buraya geldiğimde çok çok mutluydum. Burada yeni arkadaşlarımı tanıdım. Yeni arkadaşlarım olduğunda çok şaşırmıştım.
Siz de hoş geldiniz. Ben Cin Tavşan. Şimdi size bir masal anlatacağım. Benimle mi ilgili sandınız? <laughs> Hayır, Alice'le ilgili.
Şimdi sizi masal dünyasına çekiyorum.
Eee, ben buraya gelmeden önce hani sokakta falan hani oyun oynardık. Eee, ama buraya geldikten sonra bakış açım daha çok değişti sanata karşı, tiyatroya karşı. Hani belki ileride bir e, oyuncu olabileceğimi bile düşünebiliyorum artık. Ama önceden hani bana sorsa hani şarkıcı falan derdim belki. Ama hani şimdi artık belki oyuncu, belki hani başka şeyler de olabilir.
Buraya beş yıldır geliyorum. Burada şu anda tiyatroya katılıyorum ve birçok yerde sergiledik. Ee, hani burada sadece oynamak için gelmiyorum ben. Her anımı değerlendirmek için de geliyorum. Beş yıl yani uzun bir süre. Mesela bizim ilk gösterimiz olduğunda orada oynayınca çok acayip bir zevkti. Sonra annem babam geldi. Herkesin annesi geldi, babası geldi. Güzeldi, çok güzeldi.
Alice, Alice! Ne olmuş Alice'e? Kocaman elleri, kocaman ayakları, kocaman kafası olmuş. Getirin.
Bu vakfa çocuklarım gelmeden önce ya sokakta oynardılar, televizyon başında film izlerdiler. Ama vakıftan, vakfa geldikten sonra gerçekten hayatları çok değişti. Daha güzel, başarılı oldular. Tiyatro kursuna, drama, müzik, başka kurslara da geliyorlar. Gerçekten çok değiştiler yani. Burada saygıyı, sevgiyi öğreniyorlar, her şeyi öğreniyorlar. Vakfın sahibine de çok teşekkür ederim böyle bir şey yaptığı için. Oğlum buraya gelmeden önce fazla öyle içine kapanık, çekingen, kimseyle fazla diyalog kurmazdı. Şimdi ise bu vakfa geldikten sonra hayatları değişti. E şimdi desen çocuklara desen git sokakta oyna, yok diyor. Gideriz diyor, orada bir şeyler öğreniriz. Daha güzel, bizim için daha faydalı diyor.
Başak Kültür ve Sanat Vakfı kurulduğundan bu yana yaklaşık on bine yakın gencin hayatına dokundu. Fakat vakfın çocuklara katkıları sadece sanat eğitimiyle de sınırlı kalmadı. Avrupa Birliği projeleri kapsamında İtalya, Fransa gibi ülkelerden değişim programları çerçevesinde her yıl onlarca öğrenci vakfa misafir öğrenci olarak geldi.
Ciao. Bu demek mer- merhaba, merhaba, ciao. Çok önemli bir kelime. <laughs> Evet, evet, yaz lütfen.
Bu öğrenciler vakıfta çocuklara İtalyanca, İngilizce ve uzman oldukları bir konuda eğitim veriyorlar. Böylelikle çocuklar hem yeni bir dil öğreniyorlar hem de farklı bir kültürü tanıma imkanına sahip oluyorlar.
Q, R, S, T, U, V, Z.
Ben Alessandra, e, İtalya'dan geldim. E, Biraz Türkçe konuşuyorum e, ama da e, devam ediyorum e, okumak.
Buraya geldim çünkü e, İtalya'da da e, tiyatro yapıyorum ve e, başka bir şey ama e, burada belki e, hep şeyler beraber e, iyi bir çöz, çözü geliyor. E, çünkü burada başka bir kültür karşılaşıyorum. Çok insanlar çok ilginç var, başka bir kültür, başka bir dil. Ben daha iyi bir insan oluyorum. Ve çocuklarla çalışmak çok çalışmayı çok seviyorum. İtalya'da da yaptım, öğretmen olarak veya başka şeyler. Ama tiyatroyla ve sanat ile paylaşmak çok daha kolay ve çok daha iyi.
Başak Kültür Sanat Vakfı'na verilen tüm kurslar ücretsiz ve sadece çocuklar için de değil, aynı zamanda yetişkinler için de okuma yazma ve meslek edindirme kursları veriliyor. Böylelikle ailelerin değişimi için de önemli bir adım atılmış oluyor.
Kurumlara, ailelere gittik. Bu kuruma yardımcı olmaya çalıştım o zaman. Okuma yazmam yoktu. iki bin beşte de böyle bir çalışma oldu. Burada iş, e, meslek edinme kursu açıldı. Buraya geldim ve okuma yazma, makine öğrendim. Şu anda da altı ay sürdü. altı aydan sonra bir mesleğim oldu. Okuma yazmam oldu. Gittiğim yerleri biliyorum. Bindiğim arabayı rahatlıkla binebiliyorum artık.
E, acımı unutturuyor bana her şeyden önce. Çünkü dediğim gibi bir acıdan doğdu Başak, yani Başaklar daha doğrusu. E, bir tohum düştü ama onlarca, yüzlerce tohum yeşerdi. E, bunlardaki değişim, dönüşüm e, hem toplumsal olarak yaptığımız bir çalışmada bize mutluluk veriyor. Aynı zamanda çocuklar geleceğimizdir diyoruz. E, bu noktada e, onların e, bir birey olarak gelişmeleri, Fırsat eşitliğinden yoksun olan bu kesimin gelişmeleri e, elbette ki hem bize hem kendilerine hem ailelerine, ebeveynlerinde de bu yönlü ciddi anlamda bir e, duyarlılık, bir mutluluğun geliştiğini görüyoruz. Bu da bizi bu yönde, bu zor çalışmanın içinde mutlu ediyor.
Şahhanım Kanat, kızının adını ve anısını yaşatmak için Başak Kültür ve Sanat Vakfı'nı kurdu. Çocukların taptaze ruhlarının sanatın o büyülü gücüyle iyiyi, doğruluğu görebileceğine inandı. Hem göçle başka bir hayata başlayan çocukların hem de ailelerin hayatlarında, geleceklerinde kocaman bir fark yarattı. Sanırım o Türk filmini hepiniz hatırlıyorsunuz. Kadir İnanır mıydı, Cüneyt Arkın mıydı ya da hangisiydi tam emin değilim. Jönlerimizden bir tanesi. Ee, Kız Kulesi'nin önüne gelir ve der ki İstanbul beni yenemeyeceksin. Şahhanım Kanat belki de bu repliği hayata geçiren önemli isimlerden bir tanesi. Sıradan insanların, Türk insanının, bırakın jönleri, hiç ismini bilmediğiniz insanların İstanbul'un yenmesine izin vermeyen bir hanımefendi Şahhanım. Bugün Şahhanım Hanım'ın hikayesini anlattık. Ee, kısa bir aradan sonra Fark Yaratanlar'da başka isimleri bu programa nasıl önereceğinizi anlatacağım ve programı bitireceğim. Sevgili seyirciler, bir Fark Yaratanlar programının daha sonuna geldik. Eğer bu programa katılmak istiyorsanız, eğer bir fark yaratan olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen bizi arayın. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk dokuz yirmi üç on dört nolu telefonda arkadaşlarımız sizi bekliyor. Ya da lütfen internet sitesine girin. w w w nokta fark yaratanlar nokta org'da bu programda daha önce katılanların da videolarını bulabileceksiniz. Yeni bir Fark Yaratanlar programında buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.
Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor.